Toplam İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin 266.500 metrekarelik alanda yaklaşık olarak 464 satış alanı ve 23 adet kesim alanı içeren tesisleri bulunmaktadır. Biz İSTAÇ olarak buralarda günlük 36 araç ve 160 personelle temizlik yapmayı planlıyoruz. Geçen senelere oranla bu sene yapacağımız temizlik özellikle Covid döneminde bulunmamız hasebiyle çok daha üst seviyede. Mekanik süpürme ekipmanlarımız, mekanik yıkama ekipmanları ve elle süpürme ekiplerimiz alanda oldukça fazla miktarda bulunacak. Biz bu alanlarda hem dış alanları ve çevrelerini özellikle hem de iç satış alanlarını temizlemiş bulunacağız. Temizliğimizi 3 aşamada yapacağız. Bunların birincisi kurbanlar gelinceye kadar yapılacak olan temizlikler. İkincisi kurban satışı ve kurban kesimi arasında yapılacak temizlikler. Üçüncüsü de kurban kesiminden, yani Kurban Bayramı son günden sonra yapacağımız temizlikler olarak planladık.
16 milyon için çalışıyoruz.